Ay, ay, ya geldi.
Evet arkadaşlar, merhaba dostlar.
Allah kahretsin.
Bu ilk sesli videom. Ve bu videoda güvenli ev var. Bir tane. Bu şeyin sonunda çok güzel bir para ödülü var. O para ödülüne ulaşmak istiyorum. Parkurlar falan olacak. Aşabilecek miyiz? Sizce? <laughs> Bug oldu arkadaşlar. Görünmüyor. Kol var. Neyse. Uzatmadan bir video. Hadi. Kolu buradan geçiyoruz. Güzel ağların hepsine değenler. Ve çıkıyoruz. Sizce kazanacak mıyım? Hemen yorumlara yazın bakayım. Like atmadıysanız atın ha. Sonra neden ünlü olamıyoruz diyoruz. Burada kolay bir parkur, parkur var. Bunu yapamayan da yani. Düşüyordum. Şöyle bakayım. Bu biraz kolay galiba. Oo, fark etmedim ha. Gitseydim. Şimdi bakalım burada bir şeyler var mı? Tamam değildi. Vallahi şimdi gizli geçit falan olur. Yarım saat aramayalım. Şöyle. Şuradan geçelim de nerede oğlum? E bitti burada. Başka yol yok ki. Burası neresi? Ha bu az önceki gittiğimiz yer. Saniye. Of. Burası neresi? <gasps> Düşüyordum. Şöyle zıplayalım. Abi çok düşeceğim diye. Şu ne lan? Anlamadım onu. Abi güzel bir para ödülü olur inşallah derken. Aha buldum galiba. Atlasam mı? Dur bakayım. Evet yol var. Atlayalım. Oo, inşallah kazanırız. Bu ne oğlum? Ay. O zaman bismillah. Çok zor. Aha para ödülü şurada. Şöyle atlayalım. Yok lan orada galiba. Evet orada. O kandırmaca galiba. Şöyle atlamamızı bekliyorlar da öleceğim. Var mıyız? Bismillah. Oh, düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Hop. Düşüyordum vallahi. Vallahi bunu arkadaşım yaptı bu parkuru. Hiç inanılmaz. İnanılmaz. O zaman üç, iki ne oluyor? Bir tuzak mı lan? Tuzak mı bu? İnşallah tuzak değil ama atlayacağım böyle. Şöyle onu. Hmm, o zaman açabiliriz.
Ne var orada? T N T var. Yer miyim la ben? A açsaydım galiba ölürüm yani. Bildiğin T N T var. Bak. Bildiğin T N T var ya. İnanılmaz. Şunu. Sandıkta da bir şey yokmuş zaten. E bu da devam ne? Bak. Asıl elmas ödülü orada. Atlayalım. Aa, ne oluyor be? Ay, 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 ay. Ya nerede? Allah kahretsin ya. Yine bir tuzağa mı düştük biz ya?